Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi bugün bir helva yapacağım. Un helvası. Bayram için herkes tatlı yapıyor. Ben de dedim böyle tatlının yanına un helvası da yapayım istedim. Onun için burada 2,5 su bardağı toz şekerim var. Şerbetini yapacağım. Burada da 2 su bardağı suyum var. Şimdi şöyle bir karıştıracağım bunu. Ben un helvasının yağını şerbetimin içine koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şu şekilde margarin kullanacağım. Tereyağı kullanmayacağım bugün. Şerbetin içine koydum. Ocağıma alacağım. Kaynamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burada 1 kilo unum var. Şöyle şu şekilde alayım. Şerbetim de burada kaynıyor. Yağım içinde eriyecek. Şerbetimle birlikte güzelce özleşecek. Ben şimdi ocağımın altını açtım. Hiç yağ koymadan böyle unumu güzelce kavuracağım. Sürekli karıştırmak gerekiyor. Eğer karıştırmayı bırakırsanız yanık yanık bir tarafı kızarır, bir tarafı yanık olur. Ben bunu sürekli karıştıracağım. Biraz zahmetli ama çocuklara sordum. Tufan un helvasını tercih etti. <laughs> Onun için şimdi bir un helvası yapayım bakalım. Çoktandır da yapmadım. Yapmışken de çekeyim istedim. Hiç çekmemiştim. Şimdi böyle devam ediyorum. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Allah nice bayramlara nasip etsin cümlemizi. Çoluğumuz çocuğumuzla birlikte. Evet arkadaşlar, ben şimdi kavurmaya devam edeceğim. Daha çok yeni. Unum ısınana kadar devamlı karıştıracağım bunu. Evet arkadaşlar, şimdi ben kavurmaya devam ediyorum. Bu arada kızlar da ev süpürüyorlar, toz alıyorlar. Böyle devam ediyoruz. Arefe günü dün ben çalıştım. Bazı şeyleri yetiştiremedim. Tatlıyla dolmayı yaptım, pişirdim ama bu helvayı da çocuklar isteyince bugün bayram sabahı. Bayram sabahı kahvaltımızı yaptık. Kurban kesmeye gitmeden önce ben gitmeyeceğim zaten. Çocuklarla eşim gidecek. Onların istediğini de yapayım istedim. Helva yapıyorum şu anda. Un helvasına yağını eritip de koyarsanız böyle içinde kıtır kıtırlar kalıyor. Bunda hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum artık. Çok güzel oluyor. Bu arada süpürgen sesini duyuyorsunuz. Kapatayım. Bakın arkadaşlar, ben şimdi unum yavaş yavaş dönmeye başladı. Sürekli karıştırıyorum bunu. Burada da şerbetim kaynıyor. Görüyorsunuz. Güzelce kaynayacak. Böyle çok güzel oluyor. Ben şimdi önceden yağını eriterek yapıyordum. Şu an kesinlikle böyle kuru kuru kavuruyorum. Hem daha çabuk kavruluyor hem de daha güzel oluyor. Böyle aralarında beyaz beyaz şeyleri kalmıyor, tortuları. Böyle devam edeceğim. Yeni yeni kızarmaya başladı. Tavam da iyice kızdı. Şimdiden sonra çabuk olacak inşallah.
Altını kısacağım. Kısık ayarda böyle sürekli kavurman gerekiyor. Birazcık yorucu bir iş ama çocukların canı istediyse ben her şeyi yaparım arkadaşlar. Bu arada da sizinle de paylaşayım, çekeyim dedim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, hepinizin YouTube ailem, hepinizin bayramı mübarek olsun. Allah nice bayramlara hep birlikte bizi nasip etsin inşallah. Şimdi Başoğlu Ramazan kardeşim bana takılıyor, diyor ki Emine'nin diyor şeyle arası yok. <laughs> İnternetle pek arası yok diyor. Sevgili kardeşim, çok teşekkür ederim hepinize destekleriniz için. Ama ben çok yoğun çalışıyorum. Yemek yapıyorum biliyorsunuz bir ofiste. Bu ofis hem danışmanlık hem de mali müşavirlik ofisi. Ben orada yemek yaptığım için ben Arefe gün bile işe gittim. Onun için çok yorgun oluyorum. Çok fazla fırsat bulup yazamıyorum. Tabii ki hep sizinle birlikte olmak istiyorum. İşte gurbetçi Sevda'yla, Trabzonlu anneyle hepinizi çok seviyorum kardeşlerim. Onun için beni biraz mazur görün. İnşallah daha rahat günlerim olacak. Şimdi bu ara bu sıkışıklığı atlattıktan sonra inşallah hep devamlı sizinle olacağım. Allah'ın izniyle ben sizleri çok seviyorum çünkü. İyi ki sizleri tanıdım. İyi ki sizlerle komşu oldum, kardeş oldum. Ben bunun için kendi adıma çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bakın unum iyice kavruldu. Bayağı bir kızardı. Daha kavrulacak tabii ki. Burada da şerbetim kaynamaya devam ediyor. Altını kıstım. Şimdi böyle bir 10 dakika sonra falan şerbetiyle unumu birleştiririm herhalde. Bu şekilde devam ediyorum şimdi. Evet arkadaşlar, bugün benim için bayram ama benim için çok bayram havasında geçmiyor. Ben bundan 4 yıl önce babamı Kurban Bayramı gün babamı kaybettim. Bir videoda daha söylemiştim. Onun için böyle kurban bayramlarında çok hüzünlü oluyorum arkadaşlar. Bugün sabahtan beri gerçekten böyle kendim her sene böyle oluyorum. Yani kaç yaşında olursan ol, insan babası olmadığının bir yandan eksik oluyor. Allah uzun ömür versin. Anneciğim duruyor. Anneciğim sağ. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah'ım herkesin annesini, babasını yani her şekilde babacığım biraz genç kaybettik babama. Ani bir şekilde. Kansere yakalandı hemen, çok fazla sürmedi. Bayramın birinci günü ben Ordu'daydım babamın yanında. Geldim, geldim gittim, geldim gittim bir ay içinde. Tekrar Çocukların yanına geldim buraya. Geldim, evi falan temizledim. Sonra gittim. Gene geldim. Ondan sonra bayram için tekrar köye gidecektim. Babam ağırlaşınca gelme dedi. Ben iyiyim kızım dedi. Kurbanını kes gelirsin dedi. Ben babamı kurban bayramı gün böyle saat 10, 11'de kaybettim. Onun için bu süreç bana çok ağır geliyor. Kaç sene geçti ama ben zor biraz.
Babaanne, su, su.
Su mu istiyorsun Emir? Emir Alp yanımda. Tamam oğlum.
Babaanne, su, su.
Evet oğlum.
Su burası.
Böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın sizi de üzdüysem. Ama bunu da bir dile getireyim istedim. İçim çok dolu çünkü. Sabahtan beri ağlıyorum böyle. Evet, şimdi unum kavruldu. Şimdi benim unumu şerbetimle birleştirme zamanı. Böyle ortasına bir çukur açtım. Bakın şerbetim, yağım burada. Bakın unumda hiç böyle şey kalmadı. Beyaz beyaz tortular kalmadı. Ocağımın altını kıstım. Şöyle ortasına bir çukur açtım. Havuz. Bismillah diyerek şöyle kendimi geri çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Birazcık tozlayacak ama yapacak da bir şeyimiz yok. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Şöyle. Evet arkadaşlarım. Şimdi helvamı yaptım. Şöyle. Şu şekilde helvam. Evet bakın. Soğudu. Tepsiye bastım helvamı. Güzel birleştirdikten sonra şimdi şu şekilde keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Normal kare şekilde keseceğim ben bunu. Muska kesebilirsiniz. İstediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Ama ben zaten tatlı yapmıştım, onu muska kestim. Bunu da böyle olsun dedim. Evet. Şimdi şöyle bir tane alacağım. Ortasından bir yerden ya da kenarından, her neyse. Şöyle. Evet canlarım, helvam oldu. Bakın şöyle. Şu şekilde. Hiç bakın içinde bir şeyler kalmadı. Hiçbir kırıntısı kalmadı. Çünkü yağ ile kavurduğun zaman içinde böyle kıtır kıtır unlar kalıyor. Böyle o kadar güzel oldu ki şöyle bakın.
Evet arkadaşlarım, bu bayramda da hem helva hem tatlı yapalım dedim. Çocuklar istedi daha doğrusu, ufak oğlum. Yapacaksanız size fikir olsun. Ben böyle paylaşayım dedim, çekmek istedim. Hiç helva yapmamıştım. Videosunu da çekmemiştim. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar cümleden. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. YouTube ailemsiniz benim. İkinci ailem oldunuz. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla öpüyorum.